Mehlika Sultan'a aşık yedi genç. Birer çocuktu genç Osmanlılar. Yaramaz, serkeş. Mefhumlar ve müesseselerle oynuyorlardı. Mehlika Sultan'a aşık yedi gençtiler. Meçhulü arıyorlardı. Meçhul ve mutlakı. Sonunda hepsi uslandı. Kanatları yorgun, kalpleri yaralı yurda döndüler. Gurbet kocatmıştı genç şahinleri. Gurbet ve tecrübeler. Bir zelzelenin içindeydik. Ne kanunu kadim kalmıştı, ne debidirin. Yani eski töreler. Köprüler atılmıştı, geriye dönülemezdi artık. Yaşamak için yenileşmek lazımdı. Nereden ve nasıl başlayacaktık? Çağ bir arayış humması içindedir. Kah bedbin, kah ümit dolu. İlk defa olarak sınıfı ülema parçalanıyor, çevresine yeni teklifler sunan bir inteligansiya doğuyordu. Genç Osmanlılar bu şaşkın kafilenin en tanınmış temsilcileri. Ortak vasıfları müstariplikti bu gençlerin. Ama faziletleri ve günahlarıyla Osmanlıydılar. Daha sonraki nesiller gibi yabancılaşmamışlardı. Evet, geçen asrın aydınları aynı kanaatlarını paylaşan bir mütecanis kitle değildir. Hatta her aydın hayatının belli merhalelerinde oldukça farklı düşüncelerin havarisidir. Koca bir asrı birkaç haramzade evladına bakarak mahkum edemeyiz. Bir çağı bütünüyle kötülemek, bütünüyle yüceltmek kadar yanlış. Su alan gemi. Bu ülke seksen dokuzdan beri su alan bir gemi. Fransız ihtilali yalnız Batı feodalitesinin değil, ihtiyar şarkın da ölüm çanı. Osmanlı bir başka medeniyetin varlığını o zaman fark eder. Henüz ne imanını kaybetmiştir, ne haysiyetini. Zirvelerden bakar diyarı küfre. Avrupa maddedir, kendisi ruh. Bu tanımadığı dünyanın kesif ve müselsel taarruzları karşısında kuvvetinden şüphe etmeye başlar. Hayret yerini hayranlığa bırakır, hayranlık teslimiyete. Ahmet Mithat, saldıran küfür karşısında şahlanan imandır. Şahlanan ve hücuma geçen, Avrupa Kırk Haramzade'nin mağarası, Ahmet Mithat, hazineyi ülkesine taşıyan dev. Ama gemi su almakta devam eder. Maddecilik, keşişlerin kara cübbeleri altında imparatorluğun dört bucağına taşınır. Tarihinden kopardır aydın, toprağından, hatıralarından, hikmeti vücudundan kopardır. Ahmet Mithat son direniş ama o devin de zaafları var, her Osmanlı gibi. Türk düşünce tarihinde ilk teslimiyet, ilk kendini inkar eden, bir kelimeyle ilk intihar olan Beşir Fuat'ı umumi efkara o takdim eder. Cizvit mekteplerinin bu bahtsız kurbanı da Don Kişot gibi zamanın dışındadır. Zamanın, daha doğrusu kucağında yaşadığı dünyanın. Don Kişot, hayalle gerçek arasındaki uçurumu kılıcıyla doldurur, kılıcıyla ve gönlüyle. Fuat, naaşını fırlatır uçuruma.
Bu frenkleşmiş aydın kafilesinin bir başka öncüsü Ali Namık. Sadrazam Said Paşa'nın oğlu, ömür boyu gurbette yaşadı. Bazen Jenier idi, bazen Zola, bazen Jaurès. Fransız İstanbul Gazetesi'nin aboneleri onun ateşin yazılarını hayranlıkla okudular. Aboneler yani sekiz Rum, üç beş Ermeni ve birkaç Fransız. Sonra bir mezar sessizliği. bin dokuz yüz on sekizlerin o hassas, o hayalperest sosyalisti bir yabancı firmanın temsilcisi olarak öldü. Baha Tevfik, Dalalet Ordusu'nun üçüncü gönüllüsü. İdrakinin kapılarını her milli değere taassupla kapayan bu ya maddeci yazar, Batı'nın en haide yalanlarını ilmin son sözü olarak sergiler. Evlenmeyin der etrafındakilere. Evlenmeyin çünkü bizde aile hayatı yoktur. Bu sahte nihilistin daveti alayla karşılanır. Ama irfanı tabiyet değiştiren aydınlarımız yeni tanrılarına evlatlarını kurban ederler. Cevdet Paşa'nın torunu Katolik rahibesi, Fikret'in oğlu Protestan papazı olur. Haluk bir cins isimdir artık. Tarihten kaçanların ismi. Bir imparatorluğun anatomisi. Kaçanlar, boğuluyoruz diyorlar. Memleket bir zelzele arefesinde. Gitmek, kaderin hatalarını düzeltmektir. Jungle'dan şehre, kasırgadan limana, kaostan tarihe kaçış. Yükseliş devrinde aydın, toplumun herhangi bir ferdidir. Zevkleriyle, zilletleriyle, mukaddesleriyle ne imtiyazı vardır, ne imtiyaz peşindedir. Tanzimat, Baba Ali'nin Avrupalaşması, bürokrasi halktan da saraydan da kopar. Aydın da bürokrattır. Hem de çok nazlı, çok hassas, çok hercai bir bürokrat. Hakim ideoloji, hakim sınıfın ideolojisi, diyor kitap. Osmanlı ülkesinde hakim sınıf Fransız veya İngiliz burjuvazisi. Sarayın direnişi azaldıkça kapitalizm taarruzunu yoğunlaştırır. Keşişler, mektepler, mürebbiyeler, mason locaları, Osmanlı Bankası, nişanlar, sefaret baloları ve Beyoğlu'nu zevk bamalarına çeviren şuh aktrisler. Aydın batan bir gemidedir. Ufukta rüyaların en muhteşemi, Avrupa. Servetin, şöhretin, şehvetin daveti. Azgın ihtiyaçları vardı intelijansiyanın ve bu masal hazineleri kendisini bekliyordu. Avrupalı dostları lütufkarlardı. Karşılık olarak biraz ihanet istiyorlardı sadece. Halk oynanan oyunu seziyordu insiyaklarıyla ve maziye sığınıyordu. Maziye yani hatıralarına, mukaddeslerine. Tek ümidi kalmıştı, saray. Ve saray çarplıyordu. Aydın için padişah kendisini dünya zevklerinden ayıran bir haildi. Padişah olmasa Avrupa'nın emrinde ve Avrupa'nın inayetiyle kendisi yönetecekti devleti. Hürriyetçiydi, terakkiciydi, medeniyetçiydi. Halkı savaşa hazırlamak mı? Hangi halkı, ne savaşı, kime karşı savaş? Müstarif.
Tanzimat sonrası Türk aydınına en çok yakışan sıfat, müstarip. Edebiyatımız bir gölge edebiyat, düşüncemiz bir gölge düşünce. Üç edebi nev itibarda: taklit, intihal, tercüme. Ama zirvelerin hiçbirini tanımıyorduk. Avrupa'yı Avrupa yapan düşünce fatihleriyle temasımız yasaktı. Haset kitap evinden ibaretti Avrupa'mız. Girdapları olmayan bir kıta, tezatsız ve tek boyutlu, bir kartpostal Avrupa'sı. Coğrafyamızda tek kıta vardı, kafatasımızda tek yarım küre, Türkçe konuşan birer Fransızdık. Cetlerimiz Avrupa'yı evlileştireceklerini ummuşlardı. Namık Kemal bir fetih hülyasıdır. Namık Kemal ve nesli Asya'nın aklı piranesiyle Avrupa'nın bikri fikrini evlendirmek, bu cihangirane ihtiras yerini rezil bir zevkperestliğe bıraktı. Genç Batı'nın her nazına, her cilvesine katlanan ihtiyar birer aşık olduk. Avam anlayamaz bizi diyorduk. Avam yani kendi insanımız tarihin ve edebiyatın dışında kendini kadere hapsetmiş. Yükselen bir medeniyet için kurşun işlemez bir zırh olan kader inancı, çöken bir toplum için yüklerin en ağırıdır. Yığını kavganın yani hayatın dışına iten bu teslimiyetin kaynağı tevekkül değil, tereddidir ve kaçıyorduk.
İrfana kaçış hasta adamın tabutu başında, kah dişlerini gıcırdatarak, kah sırıtarak nöbet bekleyen dost devletler. Zekasının bütün gücüyle imparatorluğu biraz daha yaşatmaya çalışan, mustarip, müvesvis bir hükümdar, hain ve gafil Babu Ali ve siyasi hayatın dışında yaşayan halk. Türk düşünce tarihi, ülkesiyle göbek bağını koparan bir entelijansiyanın dramı. Bu bahtsız kafilenin bayrağını taşıyacağı bir içtimai sınıf yok. Vatanında gariptir. Alkışlayıcısı ekalliyetler ve Avrupa. Abdullah Cevdet, yeni bir vatan arayan bu ıstırap kervanının en samimi temsilcisi. Paris'e giderken bir yangından kaçtığını sanıyordu genç doktor. Hürriyete ve irfana susuzdu. Tek düşmanı vardı: İstibdat. İhtiyari menfaasına ayak basar basmaz milletler arası maceracılar aldı etrafını. Ne istiyorlardı? Devlet-i Aliye'yi parçalamak. Hayalperest şair, padişaha savaş açan bir gazetenin başyazarı oldu. Osmanlı. Ama halka yayılamadı gazete. Halk halifeye bağlıydı. Abdullah Cevdet anladı ki önce Osmanlı'nın kafasını değiştirmek lazım. Kafasını ve kalbini. Bir evvelki neslin hayalleri gerçekleşmemişti, gerçekleşemezdi de. Kültür davası halledilemeden siyasetle uğraşmak abesti. Zoraki politikacıyı içine düştüğü çıkmazdan bir dostu kurtardı. Ebu Ziya Tevfik. Filakika, Jön Türklerin bu kıdemli mücahidi, veli nimeti ikinci. Abdülhamit'e takdim ettiği bir arızada genç doktoru şöyle müdafaa ediyordu.
Jön Fesede namında, Elyevm İsviçre'de bulunan Heyeti Neşriyan'ın başına geçmiş olan Doktor Cevdet, söz anlar bir adamdır. Bunun neşriyatı küstehanesi hiç şüphe etmem ki saikayı yeis iledir. Bu adama söz dinletebileceğimi ve yaveri teveccühü şahaneleriyle böyle neşriyatı sakimeye hatime ektirebileceğimi ümid ederim. Abdullah Cevdet, tecrübeli doktorun ümitlerini yalancı çıkarmayacaktı. otuz Nisan bin dokuz yüzde kaleme aldığı bir istirhamnamede şunları okuyoruz. Şevketli, kudretli, veli nimetimiz Padişah-ı İslam Penah Hazretleri. İhsan buyurulan yüz elli lirayı bakemali ihtiram ve mübahat aldım. V S. Daha sonra Sefaret-i Seniye Sertabibi Abdullah Cevdet bir başka tezkiresinde Hazreti Zillullahı fil alem olarak vasıflandırdığı padişahtan terakkisi olmayan sertabiplikten alınarak Avusturya sefaretine ikinci katip tayin edilmesini rica ediyordu. Bu dehalet bir ihanet miydi? Hayır, kendisini dinleyelim. Anlamıştım ki okuyucuları yüz adeti geçmeyen bir gazetede kuru sözlerle, kuru kafalara abü tab verilemez. O kadar güzide siyasi mahkumların tahliyesine ve bir dereceye kadar terfihine muvaffak olunca, hükümet-i seniyenin bir memuriyet kabulü hakkındaki teklifini reddedemedim. Filhakika, dürüst bir fikir adamı, bir avuç maceraperestin karanlık ve şüpheli emellerini ilânihaye destekleyemezdi. Kahramanlık hatada ısrar etmemektir. İçtihat bir parça da bu yumuşak başlılığın esiridir. bin dokuz yüz dörtte kurulan derginin tek hedefi, Türk okuyucusuna Batı'yı tanıtmaktı. Bir ikinci medeniyet yoktu doktora göre. Medeniyet, Avrupa medeniyetidir diyordu. Bunu gülüyle dikeniyle isticlas etmek mecburiyetindeyiz. İktibas etmek manasız, sathi ve tehlikeliydi. Tek çözüm yolu vardı. Türkiye'yi medeni Avrupa'nın bir parçası yapmak. Batılılaşmak, Batı fikriyatını hazmetmekti. Dergisinin adı da gösteriyordu ki doktor, İslamiyet'ten uzaklaşmak niyetinde değildir. Samimi emelimiz, gerek iç, gerek dış boyunduruklardan kurtulmuş, vatandaşlarının hepsinin birlik halinde ve kardeş oldukları bir Türkiye görmek. En az tenevvür etmiş olan unsur, Müslüman unsurudur. Uzun tecrübeler sonunda gördüm ki, ışık Hristiyan dünyasından gelirse, Müslüman ruhu ona bütün kapıları kapayacaktır. Biz ki Müslüman damarlarına yeni bir kan akıtmak vazifesini alıyoruz, ilerici prensipleri bizzat İslam müesseselerinde aramalıyız. Bir kelimeyle İslamiyet'i batılılaştırmak istiyordu doktor.
Doğuyu batıyla zenginleştirecektik ama Doğu'nun büyük değerlerini tanıdıktan sonra. Bütün şaheserleri okuyacaktı halk, kalbi de kafası da genişleyecekti. İhtilaller faniydiler. Kanla kazanılan zaferler kanla silinirdi. Türkler İslam aleminde irfan öncüsü olmalıydılar. Türkiye hükümeti, umum Müslüman hükümetlerinin en kuvvetlisi ve nispeten en müterakkisidir. Müslümanlar Türkçeyi öğrenmelidirler ki terakkiyat-ı maddiye ve manevilerinde müstefik ve müfeyyiz olabilsinler. Müslümanlar terakkiyat-ı medeniyeyi ancak Müslüman ve menbadan istinbat ve kabul ederler. Ne şairane, ne muhteşem bir ütopya. Filhakika, Cevdet ne bir sosyologdur, ne bir siyaset felsefecisi. O hassas şair, cihanşumul bir tecessüs, yani bir düşünce donjuanıydı. Kimleri tatmadı ve tanımadı ki? Her mabede uğradı, bütün resullere sordu yolunu. Zaman zaman mezarların yakamozunu hakiki nur sanması mukadderdi. Augios'un ahırını temizleyeyim derken mabedin duvarlarını yıktı. O çilekeş aydının fikir dünyası bir tezatlar mahşeridir. Akl-ı selim mütercimi çoğu zaman kalbiyle düşünür ve kafasıyla hisseder. Bir yandan Goethe okutarak içtimai bünyeyi değiştirmek ümidi, bir yandan ırkların önceden çizilmiş bir kaderi olduğuna inanan Le Bon'a sarılış. Ama tezat tabiatın kanunu değil mi? Cevdet o tedirgin zeka, aradığı büyük ve müebbet vatanı irfanda buldu. Bulabildi mi acaba? Yunan'a kaçış. Kamil Paşa'nın Telemak'ı, Avrupa'dan gelen bir Humayunname. Yunan, soluk bir fon kitapta. Konuşan Fenelon değil, bir Osmanlı paşası. Sadullah Bey, İlyada'yı çevirmeye kalkmış, bir gençlik hevesi veya bir genç heves. Avrupa'nın dildadesi Yunan-ı Kadime. Fazla iltifat etmez Osmanlı. Edebiyatımızda Yunanperestlik Yahya Kemal'le başlar, Yahya Kemal ve Yakup Kadri ile. İran'dan Yunan'a geçen iki dost bu yolculuktan altın meyvelerle dönerler. Ama anlarlar ki gurbet tehlikelerle dolu. Bakileri, galipleri, hamitleri yetiştiren bir şiiri Yunan-ı Kadime bağlamak, ummanı ırmağa bağlamaktır. Bu kaybedilmiş davanın biricik havarisi Salih Zeki, zavallı şair. Ömür boyu bir rüyayı yaşadı. Bir fetih rüyası değildi bu, bir kaçış ihtiyacıydı. Acı, rezil bir realiteden muhteşem bir dünyaya. Şarkılar geliyordu uzak bir adadan. Sirenlerin şarkıları. Gemide yalnızdı Salih Zeki ve gemi bir kabustan kaçıyordu. Şarkılar geliyordu bir adadan. Deniz fırtınalıydı. Başka gemiler de vardı ufukta. Halide Hanım Kenan ellerine yelken açmıştı, Halit Fakih Maverai Çin'e.
İrfanımız terki tabiiyet ediliyordu. Salih Zeki'nin dramı bir neslin dramıdır. Bir neslin değil, birkaç neslin. Türk aydını Tanzimat'tan beri sığınacak ada arayan bir garip sürgün. Şiir Yunan'dı Salih Zeki için, Yunan'a benzeyendi. Bu topraklarda yaşayan son Yunanlı sayardı kendini. Oysa iliklerine kadar Türktü. Gururuyla, zevkleriyle, zaaflarıyla. Sirenlerin şarkısını Şönier'de duymuş, ihtilal boğmuş sesini. Romantizmle yeniden doğmuş şair ve bir neslin bayrağı olmuş. Avrupa Rönesans'tan beri Yunan'ı kekeler. Yunan'ı yaşayan ve Yunanca düşünen ilk şair Şöniyer. Salih Zeki için böyle bir basibat, badel mevt ümidi yok. O ne bir tekamül zincirinin son halkası, ne geleceğe kanatlanan bir özleyiş. Salih Zeki'yi Yunan öldürdü. Okunmadıkça menfaasına kaçtı şair. Yunan, o yalnız havari için bir mahbes, daha doğrusu bir çarmıh oldu.
İran'a kaçış. Asya'nın bütün evlatları içinde Batı'nın ilk benimsediği Zerdüşt. Buda'yla Konfüçyüs'ün sesi uzun zaman erişemez Avrupa'ya ve Asya'nın hikmetini tek başına Zerdüşt temsil eder. Musevilik, Zerdüştlüğün damgasını taşır. Hayırla şer arasındaki ikilik, meleklerle cinlerin savaşı, kıyamet gününe iman, hep onun yadigarı. Hristiyanlık Zerdüşt olmadan anlaşılmaz. Bir kelimeyle Batı kaynaklarını araştırırken karşısında daima Zerdüşt'ü bulmuştur. Hüviyeti çağdan çağa değişen bir masal Zerdüşt'ünü. on sekizinci asır için yeni bir Musa, daha hürriyetçi, daha filozof, daha geniş düşünceli. Avrupa, gerçek Zerdüşt'ü bin yedi yüz yetmiş birde tanır. Bu ilk tercümenin uyandırdığı yankı hain bir istihzadır önceleri. Genç bir İngiliz müsteşriki, bu kitap ya Avesta'nın kendisidir diye yazar, o zaman bu Abesler mecmuasının tercümesine ne lüzum vardı? Ya da mütercim tarafından uydurulmuştur, beyhude bir sahtekarlık. Ama Batı, Doğu'nun şiir ve düşünce bahçesine onun açtığı yoldan girer. Avesta, ihtiyar Asya ile genç Avrupa arasında ışıktan bir köprü olur. on dokuzuncu asrın geniş kanatlı tarihçileri, İran'ı kadimin bu efsanevi peygamberini kendi emellerine tercüman yaparlar. Zerdüşt, toprak reformundan yana ilerici bir köy papazı olur çıkar. Sonra oryantalizmin olgunluk çağı, esrarı çözülen Zentçe. Avesta yeniden çevrilir Batı dillerine ve Avrupa bilgisinden şüphe etmeye başlar. Bilgisinden ve idrakinden.
Avesta üzerinde uğraşanlar bir gün önce yaptıkları tercümeyi ertesi gün baştan başa değiştirmek zorunda kalırlar. Yorumlar birbirini kovalar. Geçen asrın ilerici papazı, asrımızın bazı tarihçilerine göre koyu bir düzen savunucusu, bir cezbe uzmanı, bir derviş, bir ilkeldir. Kısaca, Hristiyan başka türlü anlar Zerdüşt'ü, dinsiz başka türlü. Mecusiye, Museviye, filozofa, din bilginine apayrı şeyler söyler Avesta. Bize gelince, İslam'ın gümrah nuru, ateşgedelerin titrek ışığını söndürdükten sonra mubitler Hind'e göçer. Zerdüştlük soluk bir hatıradır artık. Günden güne unutulan bir hatıra. Osmanlı, ikbal ve ihtişam devrinde mecusu menhusa da, onun sahte peygamberine de iltifat etmez. Mutlak hakikate erişen, batılı neden merak etsin? Sonra inkiraz belirtileri ve bir arz-ı mev'ut iştiyakıyla tutuşan aydınlar. Servet-i Funun bir kaçış edebiyatıdır. Zamanda ve mekanda kaçış. Servet-i Funun bir müstaripler kervanıdır. Her isteğe uğrayan, hiçbir ülkeye yerleşmeyen bir kervan. Servet-i Fununcuların bütün beldelerde sevgilileri vardır. Çabuk unutulan sevgililer. Zerdüşt de bunlardan biri. Köprülüyü dinleyelim. Fikret'in gençlere tahayyül ettirmek, sevdirmek istediği alem, bütün anasırın arasında kutsi bir ahenk, ilahi bir aşk, mevcud olan bir iyilik ve güzellik dünyası, mev'ut bir eremdir. Hürmüz'le Erhime'nin ebedi mücadelesi, nihayet Erhime'nin çözülmez zincirlerle bağlanarak son menfasına gönderilmesiyle, nurun zulmete, hayrın şerre galebesiyle bitmiştir. Fecr-i Ati, Servet-i Funun'dan daha köksüz, daha tedirgin, daha az samimi. Resimli kitabın genç kalemşorları için Hint'te, İran'ı kadim'de bir aldatmacadan ibaret. Yakup, şöhret avcılığına çıkarken boynuna tılsımlı bir muska takar, Nirvana. Refik Halit, yazılarını Zend Avesta başlığı altında sergiler. Oysa Hüseyin Daniş, samimi bir Zerdüştperesttir. Mirza'nın İran'ı kadim muhabbeti bir kaçış değil, bir kendi kendine dönüş. Zerdüşt unvanında uzun bir şiirini Mills'den alınmış bir epigrafla tuğralar. Cemiyeti beşerin eşyâ-i mevhumeye taptığı bir zamanda, Zerdüşt Tanrı'nın mahiyeti hakkında dünyanın o vakte kadar tahayyül etmiş olduğu suvar-ı akliyenin en temizine ve felsefisine taabbüd ediyordu. Sonra coşkun mısralara döker vecdini. İnsan düşüncesi kötülüğe ve karanlığa gömülmüştü. Cihanı Erhime'nin velvelesi sarmıştı. Riya ve yalan orduları ferman dinletiyordu dünyaya. Kader ufuklara fesat kıvılcımları saçıyordu.
Nihayet Zerdüşt görünür. Ateşkedeyi ilahi şimşekle tutuşturan, cehalet içinde kıvranan çağları ışığa boğan, yolunu kaybetmiş milletlere doğru yolu gösteren, Yezdan'ın nuruyla çölleri gül bahçesine çeviren Zerdüşt. Ayla yıldız onun meşalesidir. Kuşlar dusturlarını terennüm eder. Halk ezberlemeli Avesta'yı. Çünkü o çürüyen bir dünyayı ümrana kavuşturmuştur. Sonunda Yezdan Erhimen'i yenecek, cihanda mutluluk artıkça artacak, endişe-i ferda kalmayacaktır. Müderris şair acı bir sualle tamamlar şiirini. Zerdüşt'ün kılavuzluğunda tarihin en parlak çağını yaşayan İran bugün neden mecalsız? Mirza'nın beklediği cevap sualin içinde mi? Mecalsız, çünkü Zerdüşt'e ihanet etti. Halit Fahri için Avesta yazarı şarkın bin bir efsanesinden biri sadece. Gerçi şair bu kaçış kervanına katılır ama kervanı sonuna kadar takip etmez. Elinde cennet açan Zend Avesta, Halit Fahri'nin Zerdüşt manzumesi böyle başlar. İhtiyar peygamber dört bir çölü aşarak gelir Faris'e. Ahura Mazda'yı takdise başlasın İran diye vaaza başlar. Odur yegane ilah emri nura tapmaktır. Asırlar geçer, kutsal ateş söner ve şair o büyük inancın ölümünü, kan ağlayan şafak altında söndü lalelerin, kırıldı taşlara çarptıkça al piyalelerin mısralarıyla kitabeleştirir. Sonra Zerdüşt hiç beklemediğimiz bir yerde karşımıza çıkar. Cenab'ın Avrupa mektuplarında şunları okuyoruz. İran'ın filozofu tabiisi Zerdüşt'tür. Ruhu Fars'ı hiçbir kuvvet, hatta İslam'ın kılıcı bile tamamıyla Zend Avesta'dan ayıramadı. Aşkı Niran, ateş sevgisi ile kalbi İran arasında sanki ezeli bir ateş pervane nispeti var. Ve Cenap bu bırlık teşbihi şaşırtıcı bir hükümle noktalar. Kant'a Avrupa'nın Zerdüşt'ü diyebiliriz. Şairlerimize parlak mısralar ilham etmedi Zerdüşt. Allamelerimiz de onun uğrunda çetin mübarezelere giriştiler. Samih Rıfat bir Frenk lisaniyatçına dayanarak Hazretin Turan asıllı olduğuna yemin ederken, aynı Frenk lisaniyatçıyı şahit gösteren Rıza Tevfik, Avesta mübdiğinin Aryaniliğini ispata kalkıştı. Münakaşa aylarca sürdü. Evet, bir imparatorluk parça parça yıkılırken, Ulema-i Rusum İran'ın filozofu tabiisi uğruna her fedakarlığı göze alıyor, her zillete katlanıyordu.
Şark düşmanı intellijensiyamızın şarklı bir hakime karşı beslediği bu derin muhabbeti nasıl izah edeceğiz? Avrupa ile olan sadakatiyle. Zira şairlerimizin terennüm ettiği bu Zerdüşt, Avrupalı bir Zerdüşt'tür. Ve Zerdüştperest ulemamızın tek amacı vardır: İslamiyet'i unutturmak.